İzâ teyessera el vusul bi meşiyetillahi teala, eğer kavuşmak Allah Celle Celal'ın iradesiyle, peki kavuşmak mümkün olursa, ulaşmak mümkün olursa ila Ecmir, Hindistan'da bir şehirdir bu. Ecmir'e peki kavuşmak, Rabbim peki dilerse, ha, oraya gelmek nasip olursa ve hasaletin necatu min hadil akabati şedideti vel harril mufriti, çok sıcak var oğlum diyor. Ortalık yanıyor, kavruluyor. Hayatı zorlaştıran bir takım yokuşlar var. Çok yani yaman efendim ee, hayata elverişsiz bir takım durumlar var. Diyelim mesela yol emniyeti söz konusu oluyor. Ee, belki yağmur yağdı, çamur oldu vesaire. Hindistan'ın çamuru da tutkal gibidir. Yani yapıştı mı mutlaka senden bir şey alacak yani. Ya ayakkabıyı alacak ya lastiği alacak, bir şey alacak. İmam Rabbani Kuddise Sirrun Üstad Hacı Muhammed Baki bazen cezbeye takıldığı zaman, yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'da vecd-i istigraka maruz kaldığı zaman Hindistan'da Lahore sokaklarında e, gezerken artık yani kafada sarık uçmuş, ondan sonra e, gömlek düğmeleri çözülmüş, bastığı yer çamur, lastiği kalıyor, haberi yok. Hacı Baki gidiyor, baş açık, yalın açık, yalın açık, delikanlı gibi esiyor rüzgar, deniz sahilinde vesaire falan filan. Yani yaşıyor mu, dünyada mı, ukbada mı, nerede olduğu belli olmayacak şekilde öyle dağınık bir halde giderdi. Çamuru çok şey yani. Çileli ve meşakkatli. Artık yani hayatı zorlaştıran engellerden diyor kurtuluş müyesser olursa, sıcaklar da yani çok yakıyor, hareket efendim kabiliyetimizi önlüyor. E, dolayısıyla e, bu e, yokuşlar, bu efendim hayatın çileleri bittiği zaman ektubu leküm kitaben ve atlubukum. Oğlum ben sana yazacağım ben, mektup yazarım ben sana ve seni yani arayacağım inşallahü teala. İmam Rabbani Kuddise Sirru'nun e, büyük oğlu Muhammed Said, on bir tane çocuğu vardı. Üçü erkek, e, sekiz tanesi de e, kız idi. Özellikle Muhammed Said ile e, Muhammed Sadık, bir de e, oğlu Muhammed Masum'a çok ihtimam göstermiştir İmam Rabbani. Benim oğullarım benim mahremi esrarımdır buyuruyor. Hiç kimseye efendim söylemediğim bir takım sırları onlara emanet ettim diyor. Bununla birlikte bunlar benim mahremi esrarım, e, gizli sırdaşlarım olmakla birlikte, birlikte bunlara bile anlatamadığım bazı temel gerçekler var. Onlara bile sızdıramadığım bazı hakikatler var. Bana emanet edilmiş olan ilimler var. Ne diyor bu adam? Ne diyor bu adam cemaat?
Şimdi ne kadar kolay konuşuyoruz değil mi Allah dostları hakkında vesaire. Adamların makamları o kadar yüksek ki, o kadar yüksek ki. Şimdi baba nereden gidiyor? İmam Rabbani nereden gidiyor? Onların peki makamları bu kadar âli olmakla birlikte İmam Rabbani bir takım sırları bile onlara aktaramıyor. Niye? Daha çok yolları var. Onun için Muhammed Masum Kuddise Sirru mektubatında babamın kitabını okurken diyor öyle sellemehu sellem okumayın diyor. Babamın cümlelerini bir okuyun ama bin kere tekrarlayın diyor. Bir okuyun, bin kere düşünün diyor. Ondan sonra göreceksiniz diyor. Babam niye ikinci binin müceddidi? Muhammed Said Kuddise Sirru ve Muhammed Sadık babaların yanında yatıyor. İmam Muhammed Masum Kuddise Sirru ise İmam Rabbani'nin e, kabrine iki yüz metre mesafede. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu onuncu E, yüzyılın müceddidi diyelim. E, oğlu ise on birinci yüzyılın müceddidi. Yani din ondan soruluyor. Abdülhakim Seyalekuti diye bizim Osmanlı medreselerinde kitapları okunan büyük bir alim var. Bu Abdülhakim Seyalekuti Hindistanlıdır. İmam Rabbani'nin sıhhati şöhretini duyunca kim bu adam diye kalkıyor memleketi Seyalekut'ten ta Serhend'e geliyor. İmam Rabbani keşfinde Abdülhakim Seyalekuti'nin geldiğini görüyor ve Seyalekuti'yi yakalıyor. Oğluna diyor ki oğlum diyor bir müddet sonra diyor bir alim gelecek diyor. Ee, bana bir takım soruları sormak için geliyor diyor. Yolda şu an e, kapıyı açarsın sorduğu sorulara cevap ver dedi. İmam Rabbani Kuddise Sirruh'un dediği gibi oldu. Abdülhakim Seyalekuti İmam Rabbani Kuddise Sirruh'un kapısına dayandı, kapıyı tıkladı. Ardından İmam Muhammed Masum Kuddise Sirruh kapıyı açtı. Buyurun efendim dedi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Buyurun dedi. Dedi ki burada İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Ahmedül Faruk Serhendi diye bir şeyh efendi var, onu göreceğim dedi. Muhammed Masum dedi ki babamdır dedi, buyurun dedi. Ne ihtiyacınız var? Bazı sorularım var dedi, onları soracağım dedi. Buyurun bana sorun dedi. Muhammed Masum daha çocuk yaşta. Abdülhakim Seyalekûti hakikaten güçlü bir adam. Çok güçlü ilimde. Hatta İmam Rabbani'nin halifelerinden birisi de odur. Abdülhakim Seyalekûti soracağı o zor, muğlak soruları Muhammed Masum'a soruyor. Muhammed Masum anında tıkır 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 hepsine cevap veriyor. Abdülhakim Seyalekûti olduğu yerde kala kalıyor. Ve diyor ki kendi nefsinde, yahu diyor bu adamın oğlu bu ise ya bu adamın kendisi ne?
Geldiği gibi dönüp gidiyor. Mektubu yazdığı, yazdığı insan böyle kalitesi ve kariyeri olan bir insandır. Değil İmam Rabbani'nin sadece mektubatı, onun da mektubatının peki e, okunması gerekir bir yerde. Efendi Hazretleri bana dedi ki, yahu dedi Bayram Hoca, bunun dedi mektubatını göremedik dedi. Osmanlıcası var da Farsçası yok. Ama affedersiniz bu fakir Farsçasını da buldu.